Halihazırda zaten yeşil alanı daralmış pek çok metropolde sıkça karşılaşılan ortak bir sorun. Sert budamalarla ne bir gölgesi, ne kuş cıvıltısı, ne yeşili olan, dalları ve yaprakları alınmış, sadece gövdesi kalmış ağaçlar. Antalya'da başta kent merkezi olmak üzere bu durumdan muaf değil.
Ağaçların normalde tepe taşlarının 1/3'ü budanabilir. Yani %33'ü azaltılabilir. %67'si kalması gerekir. Sağlıklı bir şekilde fotosentez yapıp büyüme ve gelişmelerini sağlanmalar için. Ama biz görüyoruz ki sadece ana gövdenin kaldığını, bütün yan dalların ve tepenin hiç bu doğal kurala uymadan uzaklaştırıldığını görüyoruz. Bu ağaçlar için ciddi sıkıntılar doğuracak bir konudur.
Şimdi siz bir bitkiyi kaldırıma dikiyorsanız taç yükseltmelisiniz. Çünkü hani boyu kurtarmalı, bitki dikenli olmamalı örneğin yürüyen kişiye değdiğinde. Ama bir bitki refüjdeyse, bir bitki tamamen bir parkın içerisinde herhangi bir köşedeyse biz ona taç yükseltme budaması yapmamıza gerek yok.
Ticari meyve bahçelerinde ağaç budamaları dikkatle yapılırken kamusal alandaki ağaç budamaları neden bu halde?
Az sayıda personel var, müdahale etmesi gereken çok fazla yer var. Ve şöyle düşünün, siz bir yere müdahale ediyorsunuz, ağaç için konuşuyoruz şu anda. Derin bir budama yapılıyor ki çok kısa vadede o işçilerin, o ekibin oraya geri dönmemesi de gerekiyor. Bu ağacın doğru budanması için ne lazım? Bu anlamda profesyonel ve yetiştirilmiş bir teknik personel ihtiyacı lazım.
Ekonomisi düşünülüyordur işin. Halbuki çok da büyük maliyetler değil bunlar. Yani gönüllü kuruluşlardan da bu işi yapacak bizim gibi Türkiye Ormancılar Derneği gibi uzmanların çalıştığı dernekler de bu konuya yardımcı olabilir. Ziraat Mühendisi Odası yardımcı olabilir. Yani iletişim kurulursa bu iş çok maliyetli olmadan halledilebilir.
Kente yurt dışından getirilen ağaçlarsa uzmanların bir diğer eleştiri konusu.
Bu Antalya için belki de en büyük ayıplardan birisi 3000 tane farklı bitki türünün doğal olarak yaşadığı bir coğrafyada İtalya'dan, Mısır'dan, işte palmiye, servi türleri. Servinin ana vatanı burası. Yani Kupressus'un ana vatanı Antalya. Dünyadaki nadir gen merkezlerinden birisi. Buradan İtalya tohum gidiyor, fidan gidiyor. Oradan bize tekrar geliyor. Yani bu çok ilginç bir şey. Bu kadar farklı türün, bu doğaya uygun türün burada doğal olarak yetişmesine rağmen dışarıdan ithal edilmesini anlayabilmiş değiliz.
Bu şehre yapılmış en büyük ihanetlerden biridir benim gözümde palmiye ağacı. Çünkü şimdi siz bulunduğunuz, yaşadığınız şehrin iklimini, isteklerini göz ardı edemezsiniz. Sadece estetik kaygıyla hareket edemezsiniz.
Biliyorsunuzdur, mutlaka duymuşsunuzdur. Palmiye ağacıyla mesela çok ciddi yurt dışından o ağacın içini kemiren böcekler, hastalıklar geldi bu şehre. Başka ağaçlara da sıçradı. Bunun bir de bir boyutu var. Palmiye ağacı, yani şöyle söyleyeyim size, gölge ihtiyacımızı karşılamıyor. Ha şöyledir, siz heykel nitelikli bir ağaç istiyorsunuzdur. Ve bir noktada o tarz bir görüntü ihtiyacınız vardır. Bu tasarımcının vereceği bir karardır. Bunu ithal getirir kullanır, ona saygım sonsuz. Ama siz kent içinde bir belediye olarak bunu refüjde, kaldırımda kullanmanız ben kentli ihanet olarak görüyorum. Çok net bunu söyleyebilirim.
Antalya'da ağaçlandırma ve peyzaj çalışmalarında su stresi de artık göz ardı edilemeyecek bir noktada.